Merhaba arkadaşlar, yeni videoya sizlerleyiz. Bugün sizlerle Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Akinatör'ü şöyle kısaca bir anlatım yapıyorum. Akinator akıllı çay bardağına benzer ama akıllı çaylar da daha iyi. Akıllı çay bardağı sadece e, kumaş mumaş biliyordu. Ama bu canlı, ünlü Brawl Stars oyuncuları, her oyuncu şeylerini biliyor arkadaşlar. Şimdi kanalıma abone olup like attıysanız arkadaşlar hemen başlayalım. Hadi diyoruz. Akinator telefonlarda da yükleniyor, bilgisayarlarda da yüklenebiliyor. Karakter kız mı? İlk önce hangi şey yapalım? Enes Batur yapalım. Enes Batur'u bilebilir bence. Şimdi karakterin kız mı? Hayır, Enes Batur kız değil. Karakter bir YouTuber mı? Evet, karakter zaten YouTuber oldu. Hayatım gerçek bir filmde rol aldı mı? E, tabii ki de. Karakter kaza geçirdi mi? Evet. Karakterin çilekli süt içmeyi sever mi? Bilmiyor. Karakter Koç burcu mu? Bilmiyor. E, bakalım ne çıktı? Enes Batur YouTuber. Arkadaşlar anında bildi ya, anında bildi. Bazıları bilemedi mi yirmi soru yapıyor, sonradan bile biliyor arkadaşlar. Neyse, evet. Enes Batur'u bildin. Tamam, güzel. Ha, şimdi şuradan ekranları kapatalım. Ha. Tekrar oyna. Bu sefer ne soralım arkadaşlar? Ee, yanında dolaşan ee, Mert Eren Bülbül'ü soruyoruz arkadaşlar. Karakterin erkek mi? Mert Eren Bülbül erkek. Karakter YouTuber'dan mı? Evet, karakter bir YouTuber. Karakter bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Mert Eren Bülbül hiçbir sinema. Karakter Brawl Stars'la ilgisi var mı? Hayır. Karakter oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakter YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Hmm. Karakter YouTuber'da bir milyondan fazla abonesi var mı? Hayır. Karakter sakalı veya bıyığı var mı? Evet. Karakter gözlük takıyor mu? Hayır. Karakter takma ismi var mı? Hayır. Karakter evli mi? Hayır. Karakter saç bandı mı yapıştırmakta? Hayır. Karakter çok mu küfür eder? Karakter TikTok çekiyor mu? Evet, TikTok çekiyor. Karakter ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakter ikizi var mı? Hayır. Karakterin Enes Batur'la bir ilgisi var mı? Evet, bak Enes Batur çıktıysa direkt Mert. Karakter kaslı bir vücuda sahip mi? Hayır. Karakter şişman mı? Hayır. Karakter otuz yaşından üstün mü? Hayır. Karakter otuz yaş. Karakter TikToker Evet. Karakter müzikal sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Karakter Vine ünlüsü mü? Hayır. Karakter gözlüklü mü? Hayır. Karakter bir gruptan mı? Hayır. Karakter işi tehlikeli mi? Herhalde çok biraz tehlikeli. Karakterin köpeği var mı? Hayır. Karakter arabalar arabalarla bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakter tek mi yaşıyor? Evet, tek yaşıyor Mert Eren. Karakter evcil hayvanı var mı? Hayır dedik ya. Bakalım. Aa, hayır. Bilemedin. Hayır, devam etmeyelim bakalım. Yiğit Alpcar, Varın Okay Sertoğlu, Cihan Albayrak. Listede yok, bulamamışsın sen kardeşim. Bak şuraya yazıyorsun ki Mert Eren Bülbül. Evet, hemen çıktı. Mert Gülşen, Mert, Mert Gülşen, Mert Güneş, Mert Güneş. Listede yok ya. Ya sonrakine gel ya. Evet, Mert Eren Bülbül. Sonraki. Sonraki basıcı. Arkadaşlar bekleyemedim. Evet arkadaşlar, sonunda çıkabilirdim. Bir daha oynayalım. Şimdi bir de Mert Eren Bülbül bıraktığını kadar ee, e, Brawl Stars'tan ne soralım? Emzi soralım. Karakterin erkek mi? Hayır. Emz bir kız. Karakter ünlü biri mi? Hayır. Karakter bir öğrenci mi? Evet, öğrenci kostümü var. Karakter Sinan? Hayır. Karakter kuzenin mi? Hayır. Karakter aşık mısın? Hayır. Karakter seni tanıyor mu? Hayır. Karakter on beş yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakter gerçek hayatta var mı? Hayır. Karakter bir çizgi filmde mi? Hayır. Karakter Brawl Stars'ta ilgisi var mı? Evet. Karakter mor saçlı mı? Evet, mor saçı var. Karakterin cep telefonu var mı? Bilinmiyor. Karakter siyah, karakter silah ile mi savaşıyor? Hayır. Karakter bir sopası var mı? Hayır. Karakter resim çeker mi? Hayır. Karakter bitkilerinde ilgisi var mı? Hayır. Oho, bir şey bulamadı adam.
Evet hadi Emzi bulabilirsin arkadaşım. Oyuna devam et. Hadi ya bulabilirsin. Karakter kız mı? Nereden bildin ya? Karakter karakter Brawl Stars oyuncularından biri mi? Evet. Karakter adında bir parfüm var mı? Evet. Karakter çok uyur mu? Hayır. Karakter bir mumya mı? Hayır. Karakter mor bir dili var mı? Bilinmiyor. Karakter yüzünde bandaj var mı? Hayır. Karakter siyah saçlı mı? Hayır. Karakter yazdığı bir kitap var mı? Hayır. Evet, evet, evet. Eee, buldu be, buldu be, buldu. Adam zehir gibi ya. Adam zehir gibi, zehir. Adam zehir gibi arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Lütfen emeklerimin karşılığını almak istiyorum arkadaşlar. Alttan kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Diğer videoma görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videomda Akinator oyununu oynadık arkadaşlar. Diğer videoma görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Kapat.